Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber saklambaç oynuyoruz. <laughs> Saymaya başlayalım. Biz videodan önce taş kağıt makas yapmıştık. Hemen başlıyoruz. 20'ye kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sen son saklanmayın Bedir. Aa, burada ne var acaba? Burada ne var acaba?
Eyvah.
Koş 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 koş. Ebeleyelim. Ebeledik. Arkadaşlar bu arada videonun başında söylüyorum, kanalıma abone olmayı ve like atmayı ne olur unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Ebe.
Evet, şimdi bir tur daha taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ya ama bu eliyle. Evet yine ben, tamam.
Tamam, bu sefer ben sayayım, sen saklan hadi. Hiroş ablanla saklan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20. Benim arkamda saklanmayan sobe. Hiroş sobe. Nerede?
Koş koş koş.
Bulundu. Bulundu. Sobe.
<laughs> Tamam, yine ben sayayım, sırayla olsun.
Etrafta onları takıp eskiden böyle yüzeysel şeylere değer verdiğim için bana takılıyor. Öyle değil mi Tommy?
Arkadaşlar şimdi de yine sıra bende, sayalım.
Söylesene, biz yokken ne oldu Mip?
Say bakalım.
Evet, ne zamandır oradan
20 yeterli değil mi?
Yeter.
Biraz uzun hikaye çocuklar ama kabul etmeliyim ki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bence müthişti. Sizin şu yolculuk tüneli bir harika. Biraz önce Mip'le ben hayatımın en güzel kovalamacasını oynadık diyebilirim.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Bir dakika, biz oyun mu oynuyorduk?
Tabii oyun oynuyorduk.
Sen son saklanmayına bir.
Üstelik kabul etmem gerekir ki beni yendin arkadaşım.
Şu anda beni çok şaşırttın Mip. Tommy'yi kovalamacada yenmek olağanüstü zordur. Senden bunun hikayesini dinlemeyi çok isterim.
Aa, benim saklandığım yere mi saklanmışlar onlar? Evet, benim saklandığım yer.
Koş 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 koş.
Rahatça yürüyerek gidebiliriz bu arada.
Doğrusu bu genç takipçileri çok iyi yetiştirmişsiniz.
Ebe.
Sizi tebrik ederim profesör.
Tamam, biraz da başka oyun bulalım.
Bence de arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.